Üçüncü sual kısa olduğu için ben teneffüs ettireyim dedim ama da teneffüs ha. Çok kısadır, şu kadar bir şeydir. Bazı mütedeyyin zatların dünyadar haremleri, dünyadar, dindar değil, dini dar. Bazı mütedeyyin zatların dünyadar, dünya dar. Dünya çok dar etti. Dünya dar. Dünyadar olan haremi adamın dünyasını dar eder. Ben uydurmuyorum. Dünyadar haremi yüzünden ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Yani kadın, hanımımızdan, eşimizden dolayı niye sıkıntı çekiyoruz? Bu havalide bu nevi hadiseler çoktur. Ustadım bizde buralarda hiç yok. Hiç yok haşa tabii. Evet. Dünya dar diyor ha.
Bir de o zaman söylemiş.
Dünya ha?
O zaman söylemiş yani.
Evet. Kastamonu kaçtı? Tarih 1900
36.
hangi tarihler arasında yazılmış? Barla'dan sonra Kastamonu değil, Kastamonu değil mi? Barla'ya ne zaman sürülmüş? 26. Ondan sonra sürülmüş Kastamonu'ya. Kaç sene kalmış Kastamonu'da? 8. Demek ki 26, 8, 8, 8 de koyarsan 34 arası. Demiş ki dünyadar haremleri yüzünden ziyade sıkıntı çekmeleri nedendir? Ha şimdi senin, sana şimdi bakıyor. Ben hanımdan dolayı niye sıkıntı çekiyorum? Tamam, soru bu. Oldu mu? Şimdi cevap bakayım neymiş? Ama sizinle gene alakası yok. Hariç. Bu havalede bu nevi hadiseler çoktur. Burada zaten hiç yok. Önemli değil. Gelen cevap gene başka yerden gelmiş. O mütedeyyin zatlar siz. Tabi ben. Diyanetlerinin muktezası, yani dava ve dinimizin muktezası böyle serbestiyeti nisvan zamanında kadınların serbest olduğu, kadın öne çıkarıp tapıldığı, putlaştırıldığı dönemde öyle serbest kadınların vasıtasıyla dünyaya girişmeleri hatalarından o kadınların eliyle tokat yemelerine kader müsaade etti. Mütebakisi bir mübarek hanımın şuursuz müdahalesiyle geri kaldı. Yani öyle serbest kadın var ya, yani serbestiyeti nisvan, yani kadının televizyonla bununla şunla etkilenerek kocasına bir sürü dayatmalar yapıyor. O lazım, bu lazım, bu da lazım, şu da lazım. Adam adeta affedersin, özür, affınıza sığın, lazımlık oluyor. Çünkü bu işte özür diliyorum ama Geylani kullanıyor.
Bu istekler yerine gelir mi? Bu sefer bu isteklerini yerine getirmek için ek iş yapıyor. Kanaat yok, tevekkül yok. Tamam. Millet ne yapar, ne der? Çıkamıyorum milletin huzuruna. Ya kimseyi davet edemiyorum. Gelin iken düğünde aldığımız halı. Ben nasıl davet edeyim yani? Adam misafir davet edince halıya bakacakmış. Riyakarlık köşesi mesela. Riyakarlık köşesi nedir? Vitrin. Vitrin yeri mutfakta olacak. Niye salonda? Acayip bir şey. Tabak orada. Mutfakta olan şey. Kahve fincanı mutfakta olacak. Niye oraya konmuş? Bunu ben uydurmadım ha. Bunu Rüştü abinin <laughs> şeyi. Uydurması dersem hürmetsizlik olur. Söylediydi.
Mutfaklar dolu, ondan yer kalmadı.
Ha tamam. Mutfakta yer kalmamış. Abdülaziz.
Tecrübeyle sabit.
He?
Tecrübeyle sabit.
Tecrübeyle sabittir.
Dolaplar şimdi full abi.
Arkadaşlar, gelir gidere denk olmayınca adam derse gelemiyor. İş yapıyor, ek iş yapıyor. Ve derse gelemiyor, kitap okuyamıyor. Uyuyamıyor da gece gündüz. Yani ne oldu, gitti mi geldi. Bak, 223 Kastamonu'da diyor ki varlık içinde kahtugala. Varlık içinde kıtlık yaşıyoruz. Kastamonu, Kastamonu.